Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sizler için çok güzel bir model hazırladım. Videoya başlamadan önce sizlerden ricam, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil işaretinin en üsttekini açarsanız her gün yayınlayacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bu arada videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Onun için de ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Yapımı oldukça zevkli bir model. Hızlı ilerleyen, insanı sıkmayan bir model. Ben zürafayı şu şekilde gittim arkadaşlar. Şimdi hemen modelimin yapımına başlıyorum. İpimi şuradan sabitleyeceğim şimdi arkadaşlar. Hemen ipimizi buraya düğümleyelim. Şuradaki iplerimi geri çekeyim. Kamerada daha net çeksin beni. Çift düğüm atarak başladım ve şuradaki fazla iplerimi kesiyorum. Bu noktada fil dişi yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Fil dişinde de az önce yaptığım zürafaların üstüne birer zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde. Sonra üste çıkıyoruz ve yandakine ipimizi indirip düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tamamen aynı şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Sonra bunun üstüne çok güzel bir modeli yapacağız arkadaşlar. Benim en sevdiğim modellerden biri. Umarım siz de benim gibi beğenirsiniz. Bu fil dişinin yapımı çok kolay arkadaşlar. Bu modeli namaz örtülerinin yan taraflarına da kullanabilirsiniz. Ön tarafına kaya ve çiçekler yapıp yan tarafına da sadece bu şekilde fil dişi yapabilirsiniz. Oldukça kibar oluyor.
Çiçeklerinizin arasında çayır olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bulaşık makinem çalışıyor. Ondan ses geliyor. İnşallah rahatsız edici bir ses çıkmıyordur. Eğer öyleyse lütfen kusura bakmayın. Biliyorsunuz biz ev hanımları her işe birden yetişmeye çalışıyoruz. Bu şekilde fil dişimiz ilerliyor arkadaşlar. Şimdi hemen ben bu sırayı tamamlayayım arkadaşlar. Galiba kamerada bir netlik problemi oldu. İki sefer daha göstereyim şöyle. Net bir şekilde görünsün. Zürafa yapıp üstüne çıkıp aşağı iniyoruz. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. Evet. Son bir kez gösteriyorum. Bir zürafa yaptım. Üstüne çıkıyorum ve aşağı indiriyorum. Çiçeklerimizi bu fil dişinin üzerine yapacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Hemen ben birkaç sıra bu sırayı tamamlayayım. Fil dişimi biraz daha büyüteyim şöyle ve birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde fil dişimi de tamamladım. Şimdi bunun üstüne aynı renk iple pırpırlar yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde baştan başlayalım. Şuraya yapalım. İki tane boşluk bırakalım. Şuradan başlayayım ben. Buraya ipimi sabitledim. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Sonra iki boşluk bırakıyorum ve üçüncüye üç pırpır daha. Bu arada ben iplerimi kesmiyorum. İpi en sona kesiyorum arkadaşlar. Sürekli ip kesme olmasın diye.
Başlarken ve bitirirken çift düğüm atıyorum ki açılma olmasın diye. Bakın iki boşluk bırakıyorum ve üçüncüye tekrar pırpır yapıyorum. Üçer pırpır yapıyoruz bunların tepelerine. Fil dişi yaptığımız yerlerini, yani şu aşağı inen iplerin içine üçer pırpır yapıyorum. Yeni başlayanların da oldukça kolaylıkla yapabileceği bir model arkadaşlar. Devam ediyoruz. İki boşluk ve tekrar üçüncüye üç tane pırpır. Bu şekilde devam ediyor. Ben diğer pırpırlarımı da yapayım. Siz de benimle birlikte devam edin. Sonra da pırpırları bitirdikten sonra çiçeğimizin diğer aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü aşamayı da tamamladık. İlk aşamamız alt zürafa, ikinci fil dişi ve üçüncüde de, yani üçüncü adımda da bu şekilde fil dişlerinin üstüne ikişer tane boşluk bırakarak böyle pırpırlar yapıyoruz. Üçer pırpır yaptım. Şimdi de arkadaşlar çiçeğimizi yapmaya başlayalım. Rengarenk bahar çiçekleri, böyle insanın içini aydınlatan cıvıl cıvıl çok tatlı bir oya olacak. Şimdi şuraya ipimi sabitliyorum. Çift düğüm attım ve fazla olan ipimi kesiyorum. İlk pırpırın içine hemen bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Sonra yandaki pırpırın içine bir zürafa ve bu başa geri dönüyorum. Sonra buraya bir pırpır daha.
Ve son zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Bunun üstüne çıkıyorum. Ve buraya iki tane pırpır yapacağım şimdi. Bakın. Bir ve ikinci pırpır. Sonra da arkadaşlar buradan aşağıya inerken geri dönüş ipimi sanki pırpırmış gibi uzun bırakarak yapıyorum. Bu şekilde. Sonra da bakın şu aşağıya, şuraya batıyorum. Bunu da pırpırmış gibi uzun bırakıyorum ve çift düğüm atıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde olacak. Yanına rengarenk ipler giderek hemen birkaç tane daha yapalım arkadaşlar. Şimdi de pudra rengi ip kullanacağım ben. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şu şekilde ipimi buraya sabitliyorum. Fazla olan ipimi burada kesiyorum. Başlangıçlarda ve bitişlerde her zaman olduğu gibi çift düğüm atıyoruz. Yani iğnenin üstüne çift sarıyoruz arkadaşlar. Buraya bir pırpır ve yandaki pırpırın içine bir zürafa ve onun yanındakine de bir zürafa daha. Ve arkadaşlar şuradakini biraz şöyle şu tarafa çekelim. Sonra bu başa geri dönüyoruz. Ve buraya bir pırpır daha. Bu şekilde. Sonra son zürafamı yapıyorum hemen. Şu şekilde üstüne geri dönüyorum. Ve bu tepeye de iki pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde iki pırpır yaptım. Az önce de gösterdiğim gibi buradaki geri dönüş ipini şu şekilde uzun bırakıyoruz. Pırpırmış gibi yapıyoruz. Burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde. Hemen birkaç renk daha yapalım. Şimdi son bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Hemen buradan pırpırımızın içine ipimizi sabitledik. Çift düğüm attık. <clears throat> İlk pırpırın içine bir pırpır yapıyorum. Ve yanına ikişer tane zürafa yapıyorum hemen arkadaşlar. Yeni öğrenenlerin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Sonra başa geri dönüyoruz. Buraya bir pırpır daha yapıyoruz. Ve son zürafayı yapıyoruz. Bu zürafanın içine tepeye iki tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra geri dönüş ipimizi pırpır gibi uzun bırakarak yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi ben diğer pırpırlarımın da içine aynı bu şekilde çiçeklerden yapayım. Şöyle güzel bir şekilde bitmiş halini sizinle paylaşayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi tamamladım. Bakın bitmiş halde bu şekilde. Yeni başlayanların da kolaylıkla yapabileceği, bence çok hoş olan bir model. Hemen videonun sonunda size fiyat bilgisi de vereyim arkadaşlar. Bu modeli yazması karşı taraftan olmak üzere altmış altmış beş T L'ye yapabilirsiniz. Bu sıklıkta olursa altmış altmış beş liraya yapabilirsiniz. Benim nacizane görüşüm. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız emeklerime destek olmuş olursunuz. Çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki modelimizde ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.